Merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf üçüncü ünitemiz In the Kitchen ünitesinin kelimelerini beraberce çalışacağız. Add, eklemek, ilave etmek demek. D'ye bir D daha eklemişiz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hafızamıza görsel olarak eklersek daha rahat kalır. İkincisi bake, fırında pişirmek demek. Bake'i cake ile kodlayabilirsiniz ama hamur işlerini pişirmek için biz bake kelimesini kullanıyoruz. Baking tray ise arkadaşlar, bake fırında pişirmek demekti. Oradan kodlayabilirsiniz. Bu da pişirme tepsisi demek. Beef, biftek. Bell pepper, dolmalık biber. Bitter, Türkçe'de aslında bitter çikolata diye kullanılıyor şu an. Bitter, acı demek. Boil, kaynatmak demek. Özellikle makarna için arkadaşlar boil the water, suyu kaynatın diye kullanılacak. Bottle, şişe. Bowl, kase. Bread, ekmek. Bildiğimiz kelimeler olduğu için hızlı geçiyorum. Butter, tereyağı. Cake pan, kek tavası. Pan, tava demek. Tek başına pan, saucepan şeklinde de karşımıza gelecek bu pan kelimemiz. Chef, adı üstünde şef demek arkadaşlar. Baş aşçı demek. Cherry, vişne demek arkadaşlar. Ee, kiraz demek. Yanlış. Cherry, vişne, kiraz demek arkadaşlar. Daha çok e, kiraz için kullanılıyor. Sour cherry, vişne için kullanılıyor. Cherry, cherry domatesten aklımızda kalabilir. Küçük e, kırmızı domatesler için e, kullanılıyor. Cherry, e, kiraz, vişne demek. Chicken, tavuk. Chop, doğramak demek arkadaşlar. Normal doğramak bu. Çünkü daha sonra küp küp doğramak, dilimlemek ifadeleri de karşımıza gelecek. Cook, pişirmek, yemek yapmak ve aşçı anlamı da var. Cookie, kurabiye. Crack, kırmak demek. Yumurtadan aklımızda kalsın. Ya da arkadaşlar oyun C D'lerinde e, mesela crackledin, crack'i var mı falan diye de söyleniyor. Kırmak demek crack. Croissant zaten altıncı sınıfta görmüştünüz ama unutmuş olabilirsiniz. Bu arkadaşlar C'sinden kodlayabilirsiniz. Ay çöreği demek. Cucumber, salatalık. Cup, kupa, cup demek zaten. Türkçe'de kupa diye kullanıyoruz artık. Fincan demek. Dessert, tatlı. Birinci ünitemizde de bu kelimemiz geçmişti. Dice arkadaşlar, resim çok güzel olmamış. Dice, küp küp doğramak demek. Bu ice, buz demek. Oradan aklımızda kalsın. Buzlar kare kare küp küp olduğu için arkadaşlar küp küp doğramak diye kodlayalım. Chop, normal doğramak. Dice, küp küp doğramak. Different, farklı. Drain, süzmek. Drainer olursa arkadaşlar sonuna er gelirse süzgeç olur. Famous, popular eş anlamlısı arkadaşlar. Ünlü, meşhur demek. First, birinci adım demek. First, birinci. Yemeklerde ilk olarak bunu yapacağız, sonra bunu yapacağız diye kullanılacak. Flour, un arkadaşlar.
Fork, çatal. Fry, yağda kızartmak. Fry, yağda kızartmak demek. Garlic, sarımsak. Graduate, mezun olmak. yedinci sınıfta da arkadaşlar üçüncü ünitemizde çok görmüştünüz. Hatırlarsınız hemen graduate from the university, mezun olmak demek. Grater, rende. Grate, R'si olmazsa sonunda rendelemek demek. Grated dersek arkadaşlar rendelenmiş. Mesela rendelenmiş peynirleri işte pizzanın üstüne serpin gibi bir ifade kullanılabilir. Grill, ızgara yapmak, mangal yapmak. Izgaradaki arkadaşlar telin üstündeki e, telleri bu şekilde L'leri o telle bağlantı kurabilirsiniz. Guest, misafir. Bilgisayar ekranında açtığımız zaman e, guest, misafir girişi diye bir yer var arkadaşlar. Oradan aklınızda kalsın. Half, yarım, yarısı demek. Half past buçuk demekti. Saatlerde hatırlayın. Tam yarım demek. Oradan aklımızda kalabilir arkadaşlar. Half. Healthy, sağlıklı. Heat, ısıtmak. Ice cream, dondurma. Kolay bir kelime. Ingredients, malzemeler, içindekiler, içeri, e, içindeki malzemeler demek arkadaşlar. Knead, yoğurmak demek. Genellikle knead the dough, hamuru yoğurmak diye e, bizim karşımıza gelecek. Knife, bıçak. İkinci ünitemizde pocket knife, çakı diye görmüştük. Oradaki kelimeden de kodlayabilirsiniz. Bıçak demek arkadaşlar. Lentil, mercimek. Mash, ezmek demek. Püre haline getirmek. Patates püresi yapmak için kullanılır genellikle. Ama diğer her türlü ezmek için kullanılır. Masher dersek arkadaşlar ezici demek. Meal, öğün, yemek. Meat, et. Bakın içinde E ve T harfleri var. Et diye kodlayabilirsiniz. Meal ile karıştırmayalım. Meal, öğün, yemek demek. Meat, et demek arkadaşlar. Tek başına eat olursa da yemek demekti arkadaşlar. Meatball, ball top demek, meat et demek, et topu diye kodlarsanız hata yapmazsınız. Yani köfte arkadaşlar, meatball. Mince ise kıyma. Mix, e, annelerimiz mutfaklarda mikser kullanıyor ya da size diyorlar ki mikseri bir ver diye söylüyorlar. Mix karıştırmak demek. Mikser ise karıştırıcı demek arkadaşlar. Mix karıştırmak fiil hali. Mixture karışım. Aynı kökten geliyor zaten. Oil yağ, olive oil diye de karşımıza gelebilir. Zeytinyağı diye kullanıyoruz. Omelette, omlet. Onion, soğan. Oven, fırın. Burada biraz mikrodalgaya benzemiş arkadaşlar. Microwave dersek o mikrodalga, oven normal e, mutfaklarımızdaki ocak arkadaşlar. Pan, tava. Parsley, maydanoz. Pasta. Bu da karıştırdığımız kelimelerden bir tanesi. Türkçe'ye çok yakın olduğu için pastayı görünce hemen pasta diye söyleyiveriyorsunuz. Pasta makarna demek arkadaşlar. Peel kabuğunu soymak. Peeler olursa soyacak demek arkadaşlar. Pepper biber.
Plate tabak. Pour dökmek. Prefer tercih etmek. İkinci ünitemizde de bunu görmüştük zaten. Bir şeyi bir şeye tercih etmek için kullanılıyordu. Prepare hazırlamak. Process işlem, basamak, süreç demek. Pudding adı üstünde pudding. Ready hazır, hazırlanmak demek. Get ready hazırlanmak demek. Are you ready diye kullanıyoruz genellikle. Kafanızda oradan kalsın. Hazır mısınız demek. Rice pirinç demek. Roast fırında pişirmek arkadaşlar. Bu genellikle piliç için kullanılıyor. Fırında pişirmek için biz bake kelimesini hamur işleri, roast da et işleri için kullanacağız arkadaşlar. Roll yuvarlamak demek. O'nun arkadaşlar yuvarlanmış. Burada O'ya benziyor. Bakın oradan kodlayabilirsiniz hafızamıza. Salt tuz. Sauce sos demek arkadaşlar. Saucepan sos tavası. Biraz önce söylemiştim zaten. Sausages sosis. Slice dilimlemek. Dilim dilim doğramak. Soup çorba. Bunu sabunla çok karıştırıyorsunuz. Burası A olursa, soup olursa e, sabun, soup çorba demek arkadaşlar. Spice baharat. Spice Girls baharat kızlar diye bir müzik grubu vardı. Oradan aklımızda kalsın. Spice baharat. Spoon kaşık. E, bu spoon'la ilgili arkadaşlar şunu söyleyelim. E, teaspoon dersek çay kaşığı, tablespoon dersek yemek kaşığı. Çünkü malzemelerde bazen karşımıza gelecek üç yemek kaşığı işte şundan koyun falan diye kullanacak. Spread daha önceki TEOG zamanında sormuşlardı arkadaşlar. Sürmek demek. Bu yağ sürmek ekmeğe ya da çikolata sürmek için kullanıyoruz. Squeeze sıkmak demek. Yani zaten benziyor Türkçe'ye bakın. Squeeze, sıkıyoruz gibi kodlayabilirsiniz. Yeter ki aklımızda kalsın. Steam buharda pişirmek, buğulamak demek. Özellikle meyveleri, sebzeleri arkadaşlar vitamini ölmesin diye steam, buharda pişirmek yapılıyor. Stir karıştırmak demek. Mix de karıştırmak demek. Stir de. Stir daha çok sıvı şeyleri kaşıkla karıştırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Strainer süzgeç. Strawberry çilek. Surface yüzey. Face yüz demek. Belki oradan kodlayabilir bazı arkadaşlarımız. Sushi adı üstünde sushi. Taste tatmak demek. Bakın içinde T, A, T tat diye yazıyor arkadaşlar. Tatmak oradan kodlayabilirsiniz. Toast kızarmış ekmek, kızartılmış ekmek demek. Tost anlamı da var bunun zaten. Traditional geleneksel. Use kullanmak. Vegetable sebze, vegetable sebze. Fruit meyve, karıştırmayalım ikisini. Walnut ceviz.
Watermelon karpuz. Tek başına melon olarak kullanılırsa melon ise arkadaşlar kavun demek. Whisk çırpmak demek. Whisk the eggs, yumurtaları çırpmak falan diye karşımıza gel- gelecek bu whisk kelimemiz. Evet. Üçüncü ünitemizde arkadaşlar en önemli doksan dört kelimeyi beraberce çalıştık. Umarım faydası olmuştur. Görsel hafızanızı kelimeleri öğrenirken siz de kendiniz görsel hafızanızla beraber öğrenmeye çalışırsanız soruyu çözerken ha bu kelime şuydu diye kodlayabilirsiniz rahatlıkla. Ee, bazı kelimelerimizi Türkçe ile bağlantı kurmaya çalıştık. Bazı kelimelerimizi daha önceki öğrendiğimiz kelimelerle, birinci, ikinci ünitede geçen kelimelerle bağlantı kurmaya çalıştık. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi bir sezon diliyorum.